Merhabalar, bugün sizlerle birlikte AOC'un gaming monitörü olan G2590FX25 modelli monitörünü kutusundan çıkartacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor kargodan, yani herhangi bir şekilde dışında başka bir ambalaj olmuyor. Ama etiketi ve böyle görmüş olduğunuz gibi bize faturası geliyor. Bıçakla şimdi etiketini çıkartıyorum ve kapaklarını açıyorum. İki tane böyle kulakçığı var. Tutup kendinize doğru çekiyorsunuz ve kapağını kaldırdığınızda içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir kulak daha var. Bu kulakları da açıyorsunuz. Strafor korumaları görüyorsunuz. Şimdi bunu açalım. Şöyle kullanım kılavuzu, garanti belgesi vesaire çıkıyor. Şöyle bir tane görmüş olduğunuz gibi display'dan display'a çevirmeniz için bir kablo. HDMI kablosu çıkıyor içerisinden. 220 volt adaptör çıkıyor arkadaşlar, bağlantı kablosu. Böyle ayakla gövdeyi birbirine takacak olan parça çıkıyor ve yerde sabit durmasını sağlayan ayak çıkıyor. Strafor'un bir parçasını kaldırdığımızda 24.5 inçlik monitörümüz burada arkadaşlar. Bu monitörün kıvrımı yok. Yani curved bir monitör değil, düz bir monitör. Üç kenardan çerçevesiz, sadece alt tarafa doğru hafif bir çerçeve var. Aynı şekilde fiyatı da gayet makul arkadaşlar. Biz aldığımız sıralardaki fiyatıyla şu anki fiyatı tabi biraz farklı. Hemen şöyle baktığımızda alt çerçevenin kırmızı olduğunu ve soluna doğru şöyle yazılar olduğunu görüyorsunuz. Burada da özellikleri anlatılıyordu. Şimdi montajını gerçekleştirelim. Montajını gerçekleştirirken şu arkada görmüş olduğunuz kare yapıda ve hemen altında bir düğme var. Buraya bastığınızda gövdeyle o parçayı çıkartmanızı sağlıyor. Bu ayağımız ve gövdemizi tutan parça böyle plastikten yapılmış ama kaliteli bir hissi var. Böyle üst kısmı metal ama ortası kaliteli bir plastik. Böyle monitörü aşağı ve yukarı doğru ön taraftan ayarlamanızı sağlıyor. Böyle ittirdiğinizde direkt oturuyor zaten. Herhangi bir şekilde bir vida vesaire sıkmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Yine burada mandala basıp yukarı doğru çektiğinizde de rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Aynı zamanda oraya eğer ki ayakla kullanmak istemiyorsanız da bir parça takabilirsiniz. Burada güç girişini görüyorsunuz. Yine burada HDMI 1 ve HDMI 2 slotları, display portumuz ve VGA çıkışımızı görüyorsunuz. Aynı zamanda bir de üzerinden 3.5 mm kulaklık girişi var arkadaşlar. Buradan da ses alabilirsiniz. Şimdi ayağını monte edelim. Gördüğünüz gibi ayak da yine plastik ama kaliteli bir plastik. Öyle herhangi bir şekilde size hemen kırılacak hissi uyandırmıyor ve gayet de taşıyabilecek bir plastik. Şöyle üzerindeki jelatini çıkartıyoruz.
Ve yine bu da arkadaşlar tırnaklı yapıda, yani herhangi bir şekilde yine vida kullanmıyorsunuz. Direkt oraya geçirdiğinizde gövdeyle alt kısmı bağlayan adaptöre bastırdığınızda rahatlıkla giriyor. Oldukça kaliteli bir hissi de var. Monitörümüzün diğer özelliklerine gelecek olursak 24.5 inçlik bir ekranı var arkadaşlar. 1920'ye 1080p bir ekranı var. Yine burada 144 Hz'lik yenileme hızını görebiliyoruz. 1 milisaniye gecikmesi var. Burada FreeSync diye bir teknoloji kullanılıyor arkadaşlar. Bu da yırtılmayı önleyen bir teknoloji. AMD ve Nvidia tarafında da çok sık kullanılıyor. Burada da yine FreeSync, yani tam telaffuz edemiyorum. Bu mevcut arkadaşlar. RTX, FPS, Rising, Gamer 1, Gamer 2, Off diye oyun modları mevcut. Ve G-Menu'den de rahatlıkla ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi 1 milisaniye gecikme süresi var. Üç tarafı çerçevesi, sadece altında hafif bir çerçeve var. O da kırmızı detayla süslenmiş zaten. Orada da yine herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. Burada 144 Hz'imiz var ve ekran oldukça güzel göründüğünü söyleyebiliriz. Yine buradaki ekranımızın da 1920'ye 1080 olduğunu söyledik. Güzel arkadaşlar, fiyat performans ürünü. Yani biz aldığımızda 2500 bandındayken şu anda 3000'lere çıkmış durumda. Ama yine indirimdeyken bulabilirseniz kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şimdi ekranımızın şöyle biraz görüntüsüne bakalım ve videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın.